Merhaba sevgili seyirciler. Divanhane'den hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Tahsin Görgün hocamızla düşünce tarihini, Türk düşünce tarihini ve Osmanlı düşünce tarihinin girizgahını konuşmaya devam ediyoruz. Aslında ister istemez ya Osmanlı dünyasına ne zaman geleceksiniz der gibisiniz ama bu girişi önceki dönemlerde değerlendirmeden bu dünyayı yerli yerine oturtmak pek de mümkün olmuyor. Çünkü neticede Osmanlı bu birikimin üzerine inşa ediliyor. Şimdi düşünce tarihinde millet olarak rolümüzü fertler üzerinden inşa etmek mümkün. İşte biraz önce zikrettiğiniz Farabi başta olmak üzere pek çok alanda pek çok ismi zikretmek mümkün. Gerçi ağırlıklı olarak hadis geleneği üzerinden bir anlatım ortaya koyduk. İşin temelini oluşturması açısından. Ama bir üst kimlik ve üst dil olarak da düşünce tarihiyle özdeşen Farabi'yi zikrettiniz. Bir de bunu devletler düzeyinde götürmek mümkün. Neticede Türklerin de İslam öncesine ait çok derin bir tarihleri olmakla beraber yazılı kültürün olmamasından kaynaklanan bir durum var. Ama İslami dönemde de ortaya koydukları devletler ve bu devletlerin ortaya konuluşunun beraberinde getirdiği bir birikim söz konusu. Tabii temas ettik, hatta İslam düşünce tarihiyle ilgili çalışmaları da örnek olarak kısmen ortaya koyduk. Burada İhsan Hoca'yı da ben hatırlatmak istiyorum. İhsan Fazlıoğlu'nun çalışmalarını da bir ana başlık olarak açma aklıma geldi. Onun etrafındaki genç halkalar, sizin çalışmalarınız var. Hep başkalarını anlatırken insan karşısındakini bazen hatırlıyorum. İşte bu masamız üzerindeki konuşmalar, radyo konuşmalarınız, televizyon konuşmalarınız, ders halkalarınız aslında epey bir ismi zikretmek lazım. Belki bir gün oturup bu yaşayan isimleri konuşmak lazım. Hep tarihi konuşmaktan, bakmaktan zamanımızı değerlendiremiyoruz ama bir örnek olarak işte İslam Düşünce Atlası üzerinden İbrahim Halil'i zikrettik. Sizin çalışmalarınız, seminerleriniz var. İhsan Fazlıoğlu'nun çok önemli çalışmaları var.
Tabii İhsan Fazlıoğlu, Ömer Türker tabii çok önemli.
Ömer Türker, evet. Onu sizin ekran arkadaşınız <laughs> olarak da Ömer Türker'i zikretmek lazım.
Evet.
Etkili bir isim olarak.
Aynı zamanda işte Eşref Altaş, daha çok sayıda isim var. Yani yani şu anda
Ya tabii ayrıntıya insek bir sürü ismi zikredebiliriz ama bu anlayışı ve üslubu toplumda yaygın kılmaya çalışan daha görünür isimler olarak da mümkün.
evet, tabii.
Ama şuna inanıyorum. Bunları da bir gün oturup konuşmamız lazım.
Kesinlikle.
Çünkü marifet iltifata tabidir. İltifat da marifeti celbeder diye düşünüyoruz. Evet, bu anlamda Osmanlı öncesini ana kol başları, ana noktalar açısından nasıl değerlendireceğiz Osmanlı'ya geliş sürecini?
Tabii o düşünce söz konusu olduğunda her halükarda Ahmet Yesevi'ye Kuddise Sırruh, yani özel bir yer vermek lazım. Yani nasıl bir insan ki 63 yaşına geldiğinde diyor ki bu saatten sonra nasıl ki Allah'ın Resulü güneş görmedi. Ben de diyor bu saatten sonra artık güneş görmek istemiyorum.
Hocam bu çok riskli bir hatırlatma oldu. <laughs> Çok yükü ağır bir hatırlatma oldu.
Hayır bu ama bu şey için taklit edilecek bir şey değil bu.
Ama bu saygı değil mi?
Bu ona özgü bir şey. Yani biz Ahmet Yesevi dediğimiz vakit bununla onu anıyoruz. Bu tekrar edilecek efendim. Yani bu bir şey gibi. Yani bir şaheser gibi, sanat eseri gibi. Yani öyle düşünmek lazım. Hani bazen derler ya işte insanın kendi yaşadığı hayatı böyle bir sanatkarane bir hayat yaşamak. Böyle bir şey vardır. Sanatkarane hayat yaşamak böyle bir şey. Yani kimsenin aklına gelmeyecek olan bir şey, öyle bir şey ki ama işte bunu yaptığınız vakit zaten Ahmet Yesevi oluyorsunuz.
Ve üzerinize yakışacak bir de.
Yapabiliyorsanız. Tabii ki. Taklit olmayacak.
Yapışmayacak, yakışacak.
Yakışacak, aynen. Şimdi ama Ahmet Yesevi yani öyle bir zat ki onun talebeleri, müritleri, işte Alperenler diyoruz. Sultan Alparslan'dan çok daha önce geliyor ve bütün bir Anadolu'ya dağılıyor, yerleşiyorlar. Esas itibariyle bütün bir Anadolu adım adım fethe hazırlanıyor.
Düşüncenin fatihi.
Tabii ki. Gönüllerin, kalplerin fatihi olarak. Yani Anadolu'daki gayrimüslim halk bile Müslümanları ve Müslümanlığı biliyor. Yani bunlar kimdir, nedir, bunlar ne yapar, ne yapmaz. Onları yani bir tecrübe biliyorlar, farkındalar yani. Öyle olduğu için de bakıyorsunuz yani 1071'de Malazgirt'ten sonra hemen bir 5-6 yıl sonra, 5-6 yıl geçmeden İznik fethediliyor ve İznik, evet, yani
Üsküdar'a geliyor. Aslında çok daha önceden de geliyorlar Üsküdar'a.
ayrı bir konu ama kalıcı değil. Kalıcı olmak ondan sonra mümkün oluyor.
Ama bu hazırlığı olmadan olmuyor yani. Öyle tutup da hadi bakalım bir orduyla giriyoruz. Girdikten sonra değil.
Bu Moğolların yürüyüşü gibi bir yürüyüş değil.
Kesinlikle değil.
Cengiz'in işi gibi bir iş değil.
Şimdi bunu biz, evet.
Atilla'nınki gibi değil.
Şimdi bu olduğu için 1071'de sonra bakıyorsunuz işte 13. yüzyıl var. Şimdi 1071'de Malazgirt ama işte o vakitlerde mesela hayatta Fahrettin Errazi. Şimdi Fahrettin Errazi şeyin aslında İslam düşüncesinin şeylerinden yani zirve, yani belki temel en büyük zirvelerden birisi.
İsimlerinden.
En büyük dediğimize göre gerçekten en büyük zirve. Ve Fahrettin Errazi işte bugün işte Afganistan'da olarak bildiğimiz Herat'ta yaşıyor yani. Herat öyle yani şey değil. Şu anda işte yani şu anda Afganistan'da bir şehir, bir bölge yani.
Neresi ki orası? Hayır, ne kadar yabancılaşmışız değil mi?
Tabii kesinlikle.
Bizde Hint bölgesi diye bir kavram yok.
Evet.
Halbuki asırlarca var olduğumuz bir coğrafya.
Yok. Hala varız.
Hala varız, evet.
Yani Hindistan öyle Müslümanların uzağında olan bir şey değil.
Salt Pakistan ve Bangladeş ile de değil yani.
Hindistan'daki bütün, tabii ki Hindistan dediğimiz bölgenin aslında seçkinlerini hep Müslümanlar oluşturdu. Hem ticari yani mülk servet anlamında, hem entelektüel olarak, hem sanat olarak her cihetten baktığınız vakit. Yani Hindistan aslında Müslüman memleketidir yani. Hiç şüpheniz olmasın. Tabii Müslüman memleketi ama yani Müslüman olmayanların da yaşadığı bir Müslüman memleketi. Müslüman vatanı öyle diyelim. Ama yani onunla alakalı sadece şu kadarını söyleyeyim. Yani İngilizlerin o zaman orada oluşturduğu bir tezgaha bağlı olarak yani Hindistan parçalandı. Hindistan parçalanmasaydı şu anda dünyanın en büyük devleti, en büyük ekonomisi, en büyük gücü olacaktı. Ve onun da bir numaralı gücü Müslümanlar olacaktı. Öyle düşün yani. Ve İngilizlerin bir şeyle, stratejik bir hamlesiyle birlikte önce Pakistan, Doğu Batı Pakistan ayrıldı. Sonra o ayrıldıktan sonra yani Bangladeş ve Pakistan, yani onların hepsini şöyle bir araya, Keşmir tabii, hepsini şöyle bir araya getirdiğimizde yani insanın doğrusu, yani bunları tabii bizim farkında olup unutmamamız lazım.
İş problem o. Tahsin Hocam, konumuzun seyrini kaybetmeme açısından Hindistan deyip Taç Mahal'i hatırlayıp
Bir şey daha söyleyeyim Hindistan'la alakalı olarak. Yani daha önceki programlardan birisinde kısaca temas etmiştim. Mesela Hindistan ve Hinduizm hakkında sistematik, derli toplu yapılan ilk çalışma Biruni'nin çalışması.
Bu kadar.
Evet. Biruni de yine bir Türk alimlerinden birisi yani.
Kaçıncı yüzyılda yaşıyor?
10. yüzyıl.
10.
Evet.
yüzyılda ve Hindistan'ı ve Hinduizmi çalışıyor Müslümanlar.
Tabii. Evet.
Ufka ve vizyona bak.
Ve kendisi Sanskritçe öğreniyor. Öğrendikten sonra Sanskritçeden kitap tercüme ediyor. Ve Hinduizm hakkında şu anda sahip olduğumuz bütün bilgilerin çekirdeğini biz Biruni'ye medyunuz.
Bu Biruni bizim üniversitelerden birinde bir profesör değil, değil mi?
Adı.
<laughs>
Hayır. Hayır. Şu anda Biruni Üniversitesi var ama.
Evet.
Vardı galiba, değil mi? Evet.
Var var, evet.
Şimdi yani o kadar.
Yani hakikaten çok büyük bir adam.
Evet, kesinlikle. Zaten şeyde mesela Sarton diye bir bilim tarihçisi var, Amerikalı. Sarton, Biruni'nin yaşadığı dönemi esas alarak Biruni asrı diyor.
Sarton bildi de bir biz bilemedik bu <laughs> Biruni'yi maalesef.
Evet.
Evet, o tarih aksı konuşuyorduk hocam, tarih akışı.
Yani o bir tane. Şimdi yani şey söz konusu olduğunda Biruni de yani Osmanlı öncesi çok önemli bir düşünürümüz tabii. Ama sonrasında işte şeyin özellikle mesela Yusuf Hemedani biraz daha gerilere gidiyor.
O Ahmedi Yesevi ile irtibatlanıyor.
Tabii irtibatlı.
Ahmedi Yesevi varsa Yusuf Hemedani var biraz arkasında.
Tabii kesinlikle. Ve Yusuf Hemedani'ye bakıyorsunuz. Yusuf Hemedani'nin metinlerini okuduğunuzda mesela 20. yüzyılda işte varlık felsefesiyle meşgul olan, o dünya kavramı etrafında söylemler oluşturan insanların hepsinden önce bununla alakalı temel bütün söylemi ortaya koymuş çok büyük bir zat Yusuf Hemedani. Onun mesela İnsan ve Kevn diye küçücük bir risalesi var. Muhteşem bir metin. Bir gün sırf onun metin etrafında oturup bayağı uzun bir müzakere yapmak lazım.
Bir biyografi serisi yapalım bir gün. Belli başlı biyografiler böyle 10'ar 15'er dakikada özetleyecek bir seri. Çok zor ama bunu yapmamız lazım.
İnşallah, inşallah bakalım. İnşallah.
Böyle uzun uzun da değil.
İşte ya sonrasında işte şeye bakıyoruz. Yani Ahmet Yesevi'nin talebeleri netice itibariyle onlar Anadolu'ya geliyorlar. Anadolu'ya yerleştikten sonra onlar mesela hiçbir siyasi iddiaları yok. Geliyorlar, yerleşiyorlar. Sadece kendilerini getiriyorlar ve insanlara hizmet ediyorlar. O kadar yani. Ve o kendilerini getiren, insanlara hizmet eden bu Alp erenler aslında Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması dediğimiz sürecin yapı taşlarını oluşturuyor. Ve bunların işte bir adım sonrasında karşımıza çıkan isim Yunus Emre. İşte Yunus Emre Alp erenlerden birisi yani. En meşhuru belki yani o dönemde. Ama sadece o değil. Sonrasında mesela Hacı Bektaş-ı Veli, bir asır sonrasına gidiyorsunuz Hacı Bayram, Yine bir asır sonrasında artık Osmanlı'yla da kesişen bir şekilde Aşık Paşa mesela.
Ama ondan önce Mevlana var, İbn Arabi var.
Tabii ki ama bir defa şey tarafı da var.
Ama Yunus Emre zaten bizde bir düşünür falan değil, bir ozan yani.
İşte yani şöyle söyleyeyim, tamam Ozan ama şimdi şey de
Hayır, hayır. Yani tanımlamaları hatırlıyorum bazen de.
işte yani Yunus Emre'nin mesela şiirlerini bize geldiği haliyle okuduğunuz vakit yani o yüksek şiir nedir? Onu şöyle kısa yoldan ifade etmek için söyleyeyim. Mesela Heidegger, Almanların önemli filozofu, çok nettir o konuda. Der ki bütün bir şey felsefe çok önemlidir, işte yüksek bir düşüncedir. Ama yüksek şiir felsefenin de fevkinde bir konuma sahiptir. Üstünde, daha üst bir konumdadır, daha derindir.
O söyleyiş çok önemli çünkü.
Tabii. Şimdi dolayısıyla şey söz konusu olduğunda yüksek şiir, o felsefi şiir, felsefeyi de aşan, felsefeyi önceleyen, felsefeye, düşünceye, hayata yol gösteren bir anlamda o bazı keşifleri sunan şiirin en açık örneğini biz aslında Yunus Emre'de görürüz. Ve Yunus Emre öyle bir düşünür ki Yunus Emre ile birlikte biz şu anda bildiğimiz Türkçeyi elde ediyoruz. Şimdi işin ilginç tarafı bak, yani burada Türkçe deyip de hemen geçmemek lazım. Aslında hemen burada şeyi de belki anmakta, hatırlamakta hatırlamamız lazım. İsmet Özel, Allah sıhhat, afiyet, uzun ömür versin.
Amin.
Onun güzel tespitlerinden birisi şudur, der ki, İslamiyet'in bize en büyük hediyesi şu anda konuştuğumuz Türkçedir.
Doğru.
Aslında şu anda sahip olduğumuz Türkçe bize Müslümanlığımızın bir hediyesi.
Kesinlikle doğru. Bunu pek çok insan anlamak istemez ama kesinlikle doğru ve ayrıca konuşulması gereken bir konu.
Evet. Kesinlikle. Ve işte Müslümanlığımızın bize sunduğu Türkçe Yunus Emre'de görünür hale geliyor.
Ama İsmet Özel'e bir katkıda bulunalım sevgili hocam. Aslında bugün Türklerin varlığının, mevcudiyetinin devamı da İslam'ın bize bir hediyesi ve varlığı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu ikisini bir arada görmek gerekiyor.
Tabii. Ama Müslümanlık öyle bir, yani İslamiyet öyle bir insanlığa öyle imkan sunuyor ki Müslüman olan herhangi bir topluluk Müslüman olmadan önce sahip olduğu hiçbir hususiyetini, özelliğini yitirmiyor. Aksine onu inkişaf ettirme imkanı buluyor.
Tabii çok hem İsmet Özel'den Mervi hem de katıldığımız kanaatle ilgili çok iddialı iki hükümde bulunduk. Bir, Türkçenin varlığı kendini Müslümanlara borçlu, Müslümanlığa borçlu ve daha da öte Türklerin de varlığı Müslümanlara borçlu. Bunu çok yadırgayabilirsiniz sevgili seyirciler. Her bağlamda tartışabilir, konuşabilir, müzakere edebiliriz. Ama bunu anlamak için belki ileride ayrıca konuşuruz ama bir tarihi bir gerçekliğe dikkat etmek lazım. O göç yollarında düzülen Türklerin göçtükleri coğrafyada varlıklarını idame ettirip ettiremediğine ve Müslüman olmayanların neye dönüştüğüne bakarak çıkarımda bulunabiliriz. Şimdi Gazneli gerçeği var. Ben çok önemsiyorum Gazne'yi. İşte Afganistan, Hindistan bölgesinin mimarları, öncüleri. Gazneli Mahmud'u rahmetle anıyorum ama orada başka bir medeniyet var. Karahanlılar çok üzerinde durmadığımız, tanımadığımız, konuşmadığımız, hep siyasi olarak bildiğimiz ama çok düşünce derinliği.
Harzemşahlar,
Harzemşahlar bambaşka bir dünya var. Böyle gelen ve bütün onların üzerine, yani Harzemşahlar, affedersin, Samanoğulları var, Karahanlar, Gazneliler ve onların üzerine inşa edilen bir Selçuklular ve Selçukluların inşa ettiği bir Osmanlı.
Selçuklular,
Ve Osmanlı ile muadil, yani aynı dönemde zikredebileceğimiz mesela Memluklular. Bizim tarihimize bakışta Osmanlıcılığın da kalıplarını biraz kırmamız gerektiğini düşünüyorum.
kesinlikle.
Yani bu kendi tarihimize algılamada Osmanlı muhabbeti veya Osmanlıcılık fikri bir
At gözlüğü haline dönüşmemeli.
diye düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle.
Hepsi bizim.
Kesinlikle.
Yani mesela Timur ve benzeri o coğrafyaya bakış, Türkistan coğrafyası. Şimdi hocam bir sonraki bölümde Osmanlı'ya geçeceğiz bu ana hatırlatmadan sonra ama bu bölümün sonuç cümlesini ve Osmanlı öncesini alayım sizden kısaca.
Şimdi şöyle söyleyeyim, hep zaman zaman konuştuğumuz bir konu var. Hep dilimizdedir. Anadolu irfanı diye. Anadolu irfanı aslında hala devam ediyor. Biz farkında olsak da olmasak da. Yani mesela şeyler, bunu bazen nerede görüyoruz? Mesela milletimizin böyle tayin edici zamanlarda verdiği kararlar oluyor. 15 Temmuz bunlardan birisi mesela. Orada Anadolu irfanı kendisini gösteriyor işte. O öyle bir şey ki yani o en derinden, derinden işliyor ama kendisini göstermesi gerektiği yerde çok açık bir şekilde gösteriyor ve kararı veriyor, yani öyle söyleyeyim. Yani İstiklal Harbi'nde biz onu yaşadık ve 15 Temmuz'da yaşadık. Şimdi bunu dikkate aldığımız vakit bu Anadolu irfanının nasıl teşekkül ettiği, ona hadi bir isim daha telaffuz edelim. Yalçın Koç. Allah ona sıhhat, afiyet, ona da uzun ömürler versin. Anadolu mayası diyor.
Ve Anadolu mayasının diyor, mayasını kelam çalar. Kelam da ilahi söz. Yani kelam-ı ilahi, Kur'an-ı Kerim. Şimdi bunu biz dikkate aldığımız vakit şunun farkında olmamız lazım. Anadolu'da bir sürü farklı insan grupları vesaire olmasına rağmen buradaki vahdeti, bütünlüğü sağlayan neydi? Şimdi buna baktığımızda burada çok açık bir şekilde işte bütün o vahdeti vücut dediğimiz perspektif karşımıza çıkıyor. Orada İbn Arabi. Şimdi İbn Arabi aslında vahdeti vücut dediğimiz şey zaten İslam düşüncesinde mevcut da bunu belirli bir sistematik içerisinde ele almaya yolları hazırlayan isim Muhyiddin İbn Arabi. Ama ondan hemen hemen aynı eş zamanlı olarak işte Mevlana, Yunus Emre, aynı zamanda işte şeyin etrafında işte Konevi, Sadreddin Konevi. Şimdi bunların hepsini şöyle birlikte dikkate aldığımızda bunların hepsi Anadolu'da. Aynı şekilde Anadolu'da başka isimler de var. Bir sürü. Özellikle İbn Arabi'nin Fususul Hikem'inin ne şerh, haşiye yazan, şerh yazan bir sürü alimler var. Bu dönemde yaşamış. Davud-u Kayseri gibi aynı zamanda daha başka isimler. Şimdi bunların hepsini şöyle dikkate aldığımızda şeyde bir taraftan bakıyoruz. Anadolu'daki oluşan o toplumsal düzen, o toplumsal düzen hem ferdi hem toplumu hem devleti birlikte kuruyor. Hani şeyin Hacı Bayram Veli'nin meşhur şiiri var ya, Çalab'ın bir şar yaratmış iki cihan arasında, bakacak didar görünür ol şarın kenarasında. Nagihan bir şara vardım, ben onu yapılır gördüm, buldum.
Ol şarı yapılır gördüm, evet.
Ben dahi bile yapıldım taşı toprağı arasında. Yani oradaki varlık düzeninin fertle birlikte nasıl, yani devlet ve toplum düzeninin ferdi de inşa ederek nasıl tahakkuk ettiğini anlatan bundan daha güzel söz göremezsiniz yani. Muhteşem bir şey yani. Böyle varlığın dile geldiği bir söz yani tam da onu orada görüyorsunuz. Şimdi bu aslında 13. yüzyıl, miladi 13. yüzyıl ve 14. yüzyıl tam böyle bir yüzyıl. Yani toprak aslında şeyde her ne kadar hani şöyle bir beyit de var Mithat Cemal Kuntay'ın. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer üstün uğrunda ölen varsa vatandır.
Uğrunda
Aslında buradaki şeydeki vatana Kanını akıtmak demek aslında böyle fiziki bir bağ gibi duruyor ama esas itibariyle oradaki kanı manevi olarak düşündüğünüzde hem fiziki manada mekanın dönüştürülmesi ama aynı zamanda insanların birbirleriyle ilişkileri içerisinde oluşan manevi bir düzene de kan ve can vermek anlamına geliyor. Yani iki mertebeli. Yani mesela sadece bir boş arazi oraya işte kanını döktüğünde vatan olmuyor. O arazide o araziyi hem fiziki manada dönüştürürken, ki dönüştürmenin esas sebebi manevi varlığımızın yani hayat düzenimizin gerektiği şekilde onu tanzim etmek. İşte yoluyla, şehriyle, binalarıyla vesaire her şeyiyle. Şimdi bunu biz dikkate aldığımız vakit Anadolu hem orada kurulan şehirlerle hem şeyler arazileriyle, şehirlerdeki binalarıyla, medreseleriyle ama aynı zamanda tekkeleri ve zaviyeleriyle, o tekke ve zaviyeler dediğimiz şeyler de işte Anadolu'nun dört bir tarafına dağılmış insanların şeylerinde, hayatlarında onlara yol gösteren manevi merkezler. Yani biz şu anda mesela yaşadığımız önemli sorunlardan birisi işte gençlerimizin, çocuklarımızın sosyalizasyonla alakalı sorunları var. Şimdi nasıl toplumsallaşacaklar? İşte o toplumsallaşma sürecini, mesela meslek eğitimiyle alakalı önemli problemlerimiz, açıklarımız var. İşte o meslek eğitiminin ahlaki bir derinlik kazanarak, ahlaki bir boyutuyla birlikte nasıl verildiğini öğrenmek istiyorsak, işte o tekkelerin ve zaviyelerin o bütün şeylerle birlikte, yani şeylerle, ahi teşkilatlarıyla irtibatı içerisinde nasıl etkin olduğunu bizim hatırlamamız lazım. Şimdi dolayısıyla o düşünce dediğimiz, yani şeydeki Osmanlı öncesi Anadolu ve Balkanlarda bir şeyin, yani Anadolu'da bir maya oluşturulurken oradaki düşüncenin nasıl çok katmanlı bir şekilde etkin olduğunu, bunların hepsini birlikte dikkate alarak görmemiz mümkün. Orada metafizik de var, fizik de var, bütün o manevi alanla alakalı bütün o söylemler, ahlaki örnekler ama aynı zamanda bütün bunların hadislerle, Kur'an-ı Kerim'le irtibat içerisinde. Mesela hemen hemen aynı dönemlerde ilk defa Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye tercüme ediliyor. O yıllarda.
Evet, buradan Osmanlı dünyasına geçişi bir sonraki bölümde gerçekleştireceğiz inşallah. Sevgili seyirciler, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.